Arkadaşlar hepinize merhaba. Dışarıda hava buz gibi ve çok güzel kar yağıyor. Ben de Öykü'ye sürpriz kar getirdim. Ona dedim ki anneciğim uslu durursan ben sana kar getireceğim. Evet, Öykü'ye ben şimdi balkonumuzdan kar topladım. Öykü kar oynuyor. Bugün çok rüzgar var, o yüzden dışarıya çıkamıyoruz. Öykücüm bak, ben sana ne getirdim anneciğim. Bunların içine kar toplamak, böyle kar oynamak ister misin? Bak burada kaşık var. Böyle kaşıkla bak, bunların içine kar doldurabiliriz. Al anneciğim, bak burada kaşık var. Bu elini de bunu tut anneciğim. Ay inanmıyorum, bunun içi hemen kar doldu. Sen de doldur anneciğim.
Oy.
Ay döküldü ama olsun anneciğim. O zaten erince su olduğu için anne oraları siler, hemen temizler. Elinle koy anneciğim. Kaşıkla olmadı galiba. Böyle bak, elinde de şekil verebilirsin, gördün mü? Çok güzel arkadaşlar, bembeyaz, bakar mısınız? Harika. Öykü bak. Bak anneciğim, bunun içine kar dolduralım mı? Sonra belki şeklini çıkartabiliriz. Çıkar mı acaba? Buraya bir deneyelim mi? Aa, gerçekten oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu değil mi anneciğim? <laughs>
Bak.
Hadi sen de yap. Kaşıkla doldur anneciğim oraya. Kaşıkla doldur karları.
Anne bak.
Evet anneciğim, su oluyor ama ellerini sonra yıkarız, tamam mı?
Mamam.
Şimdi oynayabilirsin. Evet, Öykü'ye yakından bakalım. Karları dolduruyor. Doldur anneciğim karları.
Anne topluyorum.
Evet anneciğim, çok güzel oldu.
Anne bu. Oraya
Böyle yapalım Öykücüğüm. Bu tabağı boşaltalım buraya. Sen bunu çevir.
Anne.
Bunu çevir bakalım şekli çıkacak mı? Buraya çevir. Ay çok güzel oldu.
İki şurada.
Öykü yaptı değil mi anneciğim?
Bak. Anne tut anne.
Evet anneciğim.
Anne bak anne.
Evet anneciğim, ama hemencik eriyor. O yüzden erimeden oynayabiliriz güzelce. Evet arkadaşlar. Sizin oralarda da kar varsa siz de böyle evde oynayabilirsiniz. Anneniz eğer izin veriyorsa. Çünkü zaten bu kar eridi mi su oluyor. Hemen bir bezle temizleyebiliriz. Değil mi anneciğim?
Oy. Bak hadi anne.
Evet anneciğim. Öykü kaşıkla karları topluyor. Buraya koyuyor arkadaşlar. Sonra biz burada tabağımıza böyle bu kalıbın şeklini çıkartacağız. Aslında hamur kalıplarıyla da olabilir anneciğim, değil mi? Belki şekil alabilirler.
Mam anne.
Bak anne bak buraya. Ama fudaydı.
Evet anneciğim, hemencik eridi. O yüzden orası da ıslandı.
Aha. Ah, anne.
Evet, ıslandı anneciğim.
Hmm.
Topla anneciğim buradan karları. Buraya koy. Öykü, karlar soğuk mu anneciğim? Çok mu soğuk? Ellerin üşümesin diye ben sana kaşık getirdim.
Anne işidi. Hı.
Üşüdü mü?
Anne bak ne? Bu işidi.
Evet.
Anne bak bu.
Hadi anneciğim buradan bak, ben de sana yardım edeyim.
Anne bak burası. Buraya fudaydı.
Bak Öykü, bak gördün mü anneciğim?
Anne bu ne mu?
Bak ben böyle. Aa, çok güzel oldu bak. <laughs> Başka ne yapabiliriz Öykü? Aklına bir şey geliyor mu anneciğim?
Ne bileyim.
Hadi gel buraya bak, böyle karları dizelim bakalım. Belki ufak bir kardan adam bile olabilir.
Ha?
Kardan adam. Yapmak ister misin?
Hı.
Sen de böyle yuvarlak yap.
Anne bak. Evet.
Evet anneciğim, ellerimizi sonra yıkarız.
Hı.
Bakalım kardan adam olacak mı? Evet, ufaktan bir kardan adama benzedi bile arkadaşlar, bakar mısınız?
Anne, ben çok seviyorum.
Sen top mu yapıyorsun? Tamam.
Hı?
Ay bu kardan adam ayakta duramıyor Öykücüğüm.
Hı?
Devriliyor.
Ha, anne ayak. Gidiyor.
Birazcık bu sanki köpeğe benzedi Öykü. Hav hav gibi oldu. Bakar mısın? Buraya kuyruk da yapsak köpek olurmuş.
Anne, anne, ben ayak dedi.
Ayak mı yaptın? Köpeğimizin ayakları da varmış. Ben bunu kuyruk yapacağım şimdi Öykü. Bakalım burada duracak mı? Ama hemen yapıştırmamız lazım.
Anne çıktım.
Evet. Sanki köpeğe benzedi Öykü. Bakar mısın?
Anne,
Evet arkadaşlar, biz Öykü'yle gerçekten kardan adamı köpeğe benzettik. Burada küçük bir kuçu kuçumuz oldu değil mi anneciğim? Bakar mısın? Çok tatlı oldu.
anne,
Aa. <laughs> Öykü kardan köpeğimizi bozuyor. Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız ya?
anne bak muhiyye anne.
Evet Öykücüğüm, bakar mısın? Harika. Sen de bak böyle oynayabilirsin. Çok soğuk değil anneciğim.
Ayak yok anne.
Soğuk mu? Bak sen de böyle gel oyna benimle. Sen de ellerini sok Öykü bak. Çok güzel.
Anne ne?
İşte da düştü.
Tamam, Öykü kaşıkla beraber dolduracakmış. Öykü bu arada gerçekten köpeğe benzedi anneciğim bizim kardan adamımız. Çok güzel oldu. Değil mi?
Bak koyuyorum anne.
Kuyruğu da var ama birazdan eriyecek. O zaman çok üzüleceğiz.
Ha?
Eriyince üzüleceğiz çünkü kardan köpeğimiz kaybolacak. Evet, Öykü kaşıkla karları buradaki kalıbımıza dolduruyor.
Ay anne bak dedi.
Düşsün anneciğim, bak burada ben anne aldı onları. Hı.
O düşsene. Bak.
Düşsün anneciğim, anne birazdan temizler.
Hı hı.
Yere döküldü arkadaşlar. Öykü ondan bahsediyor. Ama problem değil. Hemen bir bezle sileriz orayı, geçer.
Hı hı. Dur anne bak burada furade.
Her yer evet kar eridi. Her yer su oldu.
Hı hı. Evet, güzel anne. Bak ne oldu?
Aferin anneciğim. Şimdi böyle birazcık bastır bunun üstüne. Bunu ters çevirelim bakalım yine şekilli çıkacak mı? Buraya ters çevir anneciğim.
Nerede masa
Kaldır bakalım Öykü, oldu mu? Aa!
Anne. Hı?
Çıkmadı. Evet. <laughs> Öykü hemen bozdu.
Anne bak ki bu sene.
Evet anneciğim. Karlar erimeye başladı.
Bak ne mutlu işte burada durdu.
Biz bu karları istiyorsan Öykücüm balkona geri dökebiliriz. Oradan yeni karları toplarız, olur mu?
Hı hı.
O zaman biz videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Balkona gidiyoruz Öykü ile beraber. Karları dökeceğiz. Yeni kar toplayacağız. Tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Bay bay yapar mısın Öykücüm bize?
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne bak ay ay anne.
Tamam anneciğim. Biz oyun oynamaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.